Başladı mı lan? Başladı herhalde ya. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün gece saat birde editsiz Valorant videosu getiriyorum. Yani ilk defa editsiz video atacağım. Oyun bulsun da vallahi. Ha tamam. Editsiz video atacağım. Video uzun olabilir, kısa da olabilir. Bilmiyorum. Burada Jett'e nerf geldi. Jett almayacağım. Küfür etmek istemiyorum. Kadir gecesi kardeşim bugün. Küfür etmek yok. Ama sana bir anan var. Anan var. Anan am. Anan. Abi ben şimdi buraya küfür etmeyeyim de ne yapayım ya. Su geldi koluma, çıldıracağım. Kulaklığın kablosuna su damladı ya. Yeni kulaklık alacağım zaten ya. Açılımını yaparım. Bu arada sessiz konuşuyorum. Neden? Gece saat bir. Bir siz anneniz babanız yatıyorken böyle konuşabilir misiniz? Yer mi? Yemez. Bende de yemiyor işte ya. E ben şimdi burada küfür ettim. Burada ne olacak şimdi? Hocam editsiz meditsiz yani deme ya. Yani ayıp olur yani. Bak sadece kameradan durdurabilirim. O durdurma hakkı olsun yani, tamam mı? Başka hak falan tanımayın. Kameradan durdururum çünkü böyle mal mal bakıyorum abi. Ya edit yapayım ya. Ha ele aldık lan.
Oğlum editsiz de bok gibi olacak. Ama hiç de uğraşmak istemiyorum şimdi videoyla ya. Valla gram uğraşasım yok böyle sabah. Sadece kalkıp kamerayla videoyu birleştirip YouTube'a atasım var. Şu kulaklığı, yeni bir kulaklık alayım. Şu kolumun mikrofonundan bir kurtulayım. O zaman daha rahat kurtulacağım. Ya niye lag geliyor abi ya? Kardeşim kapak fotoğrafını yapıyorum. <laughs> Oğlum ya. Oğlum beş hafta kaldı lan, beş altı hafta. Okulun kapanmasına. Okul kapansın vallahi daha kaliteli videolar gelecek. Bir şey demiyorum. Hoca bunu diyebilir, saygı duyuyorum. Hoca onu diyebilir. Aa buldum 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 buldum. Editsiz videolar çok kötü oluyor yani kardeşim. O dün main olan bana. Yalnız bana bak. Gelme kemençem zaten dertli. Kardeşim kardeşim. Buradan sınıftan birisi izliyorsa sınıftaki herkesin amına koyayım. Açık ve net. Açık ve net kardeşim. Lagarna naber ben Ragnar. Tabi efendim. Anam avradım. Çalma kemençem.
<laughs> Bir buçuk I Q ne? Bir buçuk I Q ne ya? Kibar olmaya çalışıyorum şu an. Ama olmakta zorlanıyorum. Kanka ayıp ya. <laughs> Dayı ne diyorsun ama? <laughs> Amına koyayım hayır lan. Ama ne yapayım oğlum? Editsiz olunca ilk defa video böyle insan bir şey oluyor. Değişik oluyor. Valla bak bu taktik. Bak bu sefer ciddiyim. Dakika kaç olmuş? Dakika sekiz buçuk. Ciddiyim, maçı alacağım.
Ama ama bak bu sefer bana koyayım ya. Ha tamam aldık. Bu sefer şaka maka özelliklerimi güzel kullandım bak. Vallahi güzel kullandım. Her şey kiralmak değil oğlum oyunda. Bu gözlük şu an olmuyor nedense. Böyle yapayım ya. <laughs> Kardeşim bugünlük video bu kadardı. Kapak fotoğrafına da bir şey koymayacağım bu arada. Video bu kadardı. Güzel oynadığımı düşünüyorum. İlk eller hariç. Bu arada bütün karakterler açık. Yeni gelecek karakter daha iyi değil. Bakın bütün karakterler açık on sekizde on sekiz. Astra'yı yeni açtım. Neyse bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye. Nereden lan? Kaydı kapat. Kapat kapat kapat. Oh.